Tarihte bugün on üç Mayıs. on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yedi Karamanoğullarından Dil Devrimi. Karamanoğlu Mehmet Bey, Konya'yı Türk topraklarına kattıktan sonra Türkçeyi de resmi dil olarak ilan etti. Fermanıyla bugünden sonra divanda, dergahta ve bargahta, mecliste ve meydanda Türkçeden başka dil kullanılmayacaktır diyen Mehmet Bey, bin iki yüz seksen yılında bir çarpışma sırasında şehit düşmüştü. Mehmet Bey'in döneminden önce halk arasında yaygın dil olarak Türkçe konuşulurken devlet işlerinde Arapça, edebi dil olarak da Farsça konuşulmaktaydı. on üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi Edirne Kongresi sona erdi. Edirne Kongresi sona erdi. Birinci Dünya Savaşı sonunda İtilaf Devletleri'nin San Remo'da düzenledikleri kongrede Doğu Trakya'yı Yunanlara verme kararı alması üzerine toplanan Edirne Kongresi'nde Trakya'nın hiçbir şartta Yunanlara teslim edilmeyeceği kararı alınmıştı. Merkez Heyet Başkanı Şevket Bey'in yönettiği kongreyle Milli Savunma Hareketi güçlendirilmek istendiyse de kongrenin Ankara'dan ayrı bir tavır sergilemesi Anadolu'daki bütünleşmeyi güçleştirdi. Yunan birliklerinin Trakya'yı işgal etmesi üzerine Trakya örgütleri çalışmalarına son verdi. on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen bir Papa ikinci. Jean Paul saldırıya uğradı. Papa ikinci. Jean Paul Roma'da Mehmet Ali Ağca tarafından saldırıya uğradı. Elinden ve karnından yaralanan Papa, suikastin ardından eski sağlığına tekrar kavuşamadı. Saldırının ardından hayatta kalmasını Meryem Ana'nın gücüne bağlayarak, hayatının geriye kalan kısmında Meryem kültürünün önemli bir savunucusu olan ikinci. Jean Paul, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Vatikan dışından gelen ilk papa olmuştu. Suikastı gerçekleştiren ve aynı zamanda ünlü Türk gazeteci Abdi İpekçi'nin de katili olan Mehmet Ali Ağca, bin dokuz yüz seksen altı yılında İtalya'da yargılanarak ömür boyu hapis cezasına çarptırılmış, Papa ise onu affettiğini ilan ederek Ağca'yı cezaevinde ziyaret etmişti. on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen iki Kara Karayev hayatını kaybetti. Azerbaycan müzik kültürünün önemli bestecilerinden Kara Karayev, Moskova'da hayatını kaybetti. Azerbaycan Devlet Konservatuvarı'nda aldığı eğitimden sonra başarılı bir müzik kariyeri yapan Karayev'in Gönlümün Teranesi adlı şiire yaptığı beste, onun müzisyenlik hayatındaki ilk ürünüydü.
Uluslararası alanda ün kazanan ilk Azeri besteci olan Karayev, başarılarıyla Azeri müziğinin olduğu kadar Sovyet müziğinin de temsilcisiydi. İlk Azeri balesi olan Yedi Güzeller'in bestesini yapan Karayev, Azeri müziğinde birçok ilkin oluşmasına da önderlik etti. Azerbaycan'da Ulusal Bestecilik Okulu'nun kurucusu olan Karayev'in en önemli bestesi, bin dokuz yüz elli iki yılında sahnelenen Leyla ile Mecnun adlı senfonik eseriydi. Bunun dışında yirmi dört piyano prelüdü, Yıldırımlı Yollar Balesi, Don Kişot film müziği, üçüncü Senfoni Keman Konçertosu adlı önemli bestelerinde sahibi olan Kara Karayev'in onuruna Azerbaycan'da her yıl birçok etkinlik ve festival düzenlenmektedir.